Ya hayır, ben ata binmek istiyorum ya. At güzeldir. Ata maalesef binemiyorum. Ata binmek paralı. <laughs> Herkes ata öyle kolay kolay binemez. Atları seviyoruz ama çok pahalılar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte iki tane değişik oyun oynuyoruz. Birisi motor sürme. Evet, buradan da hiç motor sürmediğimi anlayabilirsiniz. Oh, o da ne? Orada bir at var. Herkes atları sever. Ben de severim. At süreceğim. <laughs> Motor sürme oyunu niye bir at var ya? Hem de unicorn. Neyse, ikinci oyunumuzda bir çeşit parkur oyunu ama nasıl tanımlayacağımı bilmiyorum. Right. Bu arada arkadaşlar size aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim ve hala kanalımıza abone değilseniz saat abone olmayı unutmayın. Okey, başla. Wow. Bu oyunda motorla böyle çok çılgın değişik artistik hareketler yapabiliyoruz. Yani gerçekte yapamadığımız şeyleri yapabiliyoruz bunda. Örneğin gerçekte böyle motora dayayamazsınız. Sapık mısınız oğlum, motora niye dayıyorsunuz? Wow! <laughs> Ya işte bu tarz hareketler. Örneğin havada motora dayama. Oh, oh, oh. <laughs> What the? Woo! Çok seksiyim. Ama yalnızca bu seksiliğimi motor görüyor. Yu yu yu. Motorla tatmin olma keyfi. <laughs> İyi de niye? Ne oluyor amık? Ne oluyor? Whee! İşte bu dostum, kazandık. Ve kazanmamın sonucu başıma pervane düştü. Güzel. Teşekkür ederim. Şu anda daha çok artistik hareketler açılmadı. Onlar da açılacak daha birazdan. <laughs> Niye atladım ki ben? Bak bak şimdi bak. Geronimo! <laughs> Hala o ekstra mükemmel hareketleri açamadık ama size <laughs> bu bölümde göstereyim dedim. Karlı bir bölüm. Güzel olur. Karı severiz. Soğuk havalar iyidir. Bir türlü sıcak hava gelmiyor zaten. Whee! Abi süpersiniz. Ya da ben süperim. Size ne oluyor? <laughs> Wow! Çok döndüm. Havada bu kadar dönmemin etkisiyle cinsiyet değiştirmiş olabilirim. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Ama harbi çok döndüm. Oha, boruda gidiyorum. Boru bana girmesin. Boru mu bu? Boru mu bu? Bir soksam geri çıkar mı bu? <laughs> Tamam, şimdi hareketleri öğreniyoruz. Ama daha çok motorla çiftleşiyor gibi. <laughs> Şuna bak. <laughs> Bu ne lan? Uy, uy, uy. Yemin ediyorum ne yaptım bilmiyorum. Ha, ne yapacakmışım? Ben öğreneyim dur. Çiftleşmeyi bırak. Çiftleşmeyi bırak. Bırak motoru. Bak şimdi bak. Vay alevler. Çok saçma hareketler. <laughs> Bu oyunun bu özelliğini çok seviyorum. Adamın ne şekilde girdiğini hiçbir zaman bilemiyorum. Çok değişik değişik şekillere geliyor. Evet, Süpermen yaparım. Ben Süpermen'im. Whee! Çok saçma bir şey yaptım. Evet, hazır. İşte bu. Ha, motora dayama keyfi. Hem de yanan alev arasında. <laughs> Bak şimdi bak bak bak. Dikel ölç dikel. Ya, yanlış hareket yaptım dur. Hareketler çok karışık. Heh, şöyle. Böyle değil lan. <laughs> Böyle değil. Ha böyle. Motorda ayağı dikile böyle salak gibi duruyor. Whee! Yanıyor! <laughs> Ulan tam bitiyordu be. Hadi dostum, senin adın ne olsun bilmiyorum. Woo! Çok güzel hareket yaptım. Hadi finish'e kadar. Geçtim ama ya.
Ha, geçmişim. <laughs> Of, çok güzel. Mükemmel bir ortam lan bu. Neonlu meonlu. Vıy. Ya bu hareketleri siz yapabilir misiniz lan? <laughs> Cuk diye oturdu. Anam bitmiş. Hayır hayır hayır. He, gidebildiğim kadar mesafe gideceğim. Durduğum zaman şey oluyor, anladım. Motorumdaki tekerimdeki ışıklar motorun enerjisini belli ediyor. Evet, ben sonsuza kadar gidebilirim. Sonsuza kadar motora dayayabilirim ben. Çok yetenekliyim bu konuda. Şeyime güveniyorum <laughs> ama kendime güvenmiyorum. Acımış olmalı. Hayır, motorumun enerjisi bitiyor. Böyle sürünce biraz tuhaf oldu. <laughs> Of, çok kötü. Neyse yeter, acıdım adama. Senin adın Sabri olsun. Sabri. Whee! Teknolojik dünya. Ya hayır, ben ata binmek istiyorum ya. At güzeldir. Ata maalesef binemiyorum. Ata binmek paralı. <laughs> Herkes ata öyle kolay kolay binemez. Atları seviyoruz ama çok pahalılar. <laughs> Yürü koçum Sabri. <laughs> Çok şekiller yapıyorsun. Çok şekil hareketler yapıyorsun Sabri. Hayranım sana. Of. Güzel oturdun Sabri. Sevdim seni. Canım benim. A, a, a. Wee. Tamam. Birazdan Süpermen hareketi yapacağım. Oh yeah. <laughs> Çılgın Süpermen motora dayıyor. Tabi kimse vermeyince buna. Vay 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 vay, ne kadar şekil hareketler bunlar. Yürü koçum, yapabilirsin. Hop. Ne oluyor amık? Başta çevirsene şunu öç. Hadi hadi hadi. Evet. Woo! Aha, bitirdim hem de motora dayayarak. <laughs> Hayır. <laughs> Ne güzel düşüyorum la. At demişken aklıma geldi ya. İlkokulda bize bir at getirmişler. Daha doğrusu ne at amık. Midilli. Parayla midilliye bindiriyorlardı. <laughs> Nasıl bir okul amık ya. <laughs> Nereden çıktım ben? Neyse, parayla midilliye bindiriyorlardı. Midilliye binen ağlıyordu. <laughs> Artık midilli bunları ne yapıyorsa demek ki genetinde varmış. Hani babası sağlammış. İşi biliyor. Binen ağlıyordu, ben de anlamıyordum. Neyse ki ben binmedim. Benim götüm o kadar şey değil. <laughs> Ucuz değil yani. Aslında midilliye bir şey yaparım diye korktum. Sonuçta atları seviyoruz. Böyle de çok salak bir anım var. Neden anlattım bunu bilmiyorum. <laughs> Whee! Lan! Ya ben şu atı istiyorum ya, özellikle o boynuzu. Ana atın üstünde kedi varmış, fark etmedim. <laughs> Nasıl bir oyun lan bu? Okey, sıradaki oyunumuz Footrock 2. Bu oyunda dur açayım, zaten çok basit bir oyun. Oyun henüz çıkmamış, aşağıdan oyun linkine ulaşabilirsiniz, Steam linkine. Bir yerden de oynanıyor bu arada. Mouse niye var? Bu oyunda bir Amerikan futbolcususunuz. Amerikan olduğunuz için herkese dayıyorsunuz. Wow. Ne alaka bilmiyorum. Oh, direkler. Direkleri severim. Ama oyunun grafik yapısı çok hoşuma gitti. Oyun bu şekilde, değişik bir parkur oyunu diyelim biz buna. Gel la buraya, kaçma gel. Top atarım.
Gol. Tamam. Yeterince yıldız alamadım. Bum, bum, bum. Çok değişik bir bölüm. Meteor yağıyor. Ne oluyor amık? Neden meteor yağıyor? Bir lastik. He, lastikten geçti. Ha geç. <laughs> Niye böyle oyunlar oynuyorum ki ben ya? Gel la buraya öç. Bu benim az önceki şeyim. Yani öç dediğim kişi benim. <laughs> Benim az önceki yansıma. Ha. Ha, şu lavuklar da şu öçler de sizi durdurmaya çalışıyorlar. Neden yapıyorlar bunu? Peçler. <laughs> Kafasına kafasına atacağım. Gol. Tamam. Amerikan futbolu ne ya? O ne amık? Yanan bir ağaç sandım, uçakmış. Ah, ve lav. Uçaktan daha değişik. Oyunda bir lav var. Bir uçak var. Ne oluyor? Wow. <laughs> Meteor yağıyor. Adamlar durdurmaya çalışıyor. Kafasına sıçtım. Gel buraya uçak. Lav var. Ne oluyor ya? Nasıl bir oyun lan bu? Şuradaki altınları toplayalım. Bunlar lazım. Ne için bilmiyorum. Vara! Kafana kafana. Aa, vuramadım mı la? Yürü git. Öç. Şuradan şöyle. Şu dikenlere de dikkat etmemiz lazım. İşte bu. Müzikleri nedense full metalimsi müziği. Ben de anlamıyorum. Metalimsi müzik ne la? Ve şuralara çarpınca... Aha. Bakın şu anda elimizde elektrikli bir şey var. Top var. Bu topu attığımız yere ışınlanıyoruz. Çok değişik. Ben de bilmiyorum. İşin komik tarafı ben bunun ilk oyununu almıştım. Satın almıştım. Adam bana ikinci oyunu direkt verdi. <laughs> İlk oyun oynamama gerek kalmadı. <laughs> Şuraya topu at. Çabuk. Heh. Işınlayan top güzeldir. Beni her yere ışınlayabilirsin. Vara! O da ne? Huh! Beni yukarı ışınla. <laughs> Hakikaten ışınladı. <laughs> Yine meteor yağıyor. Neden hep meteor yağıyor? Alın lan. O ne lan? Ana. Hem de değişik bir şey. Patlıyor. Süper. Dur dur dur. Bitti mi? Bir kere mi patlıyor? Bir tutuş, bir patlayış kaç kuruş? O! Takipte diyorlarmış öşler. Bak şimdi bak bak bak. Kafasına kafasına patlatacağım bunu. Patlayın lan. Aa, sıkışıyorum. Bunu bir nevi parkur oyunu olarak da düşünebilirsiniz. Değişik bir parkur oyunu. Ben de pek anlamış değilim. <laughs> Neden böyle bir oyun yaparlar bir insan? Patlayın lan. <laughs> Ötler sizi. Ama harbi eğlenceli ha. VR'da oynarsanız başınız dönebilir biraz. Çünkü çok hareketli. Değil mi inek? <laughs> İneğe niye vurdum? İneğin ne günahı vardı? Sebebi neydi ki? Sebebi neydi? Ha, buraya animasyon yapmayı unutmuşlar. <laughs> Oyunun bug'ını buldum ya. Tamam, bu sefer geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Demin geçtik lan biz buradan zaten. Ha, şu kayaya geçemedik. Gelme üstüme gelme. Şerefsiz. İnek pis inek. Pis. İnek niye pis ki? Onu anlamadım. Hui. Dikenler. Kazıklar bir tarafıma gir. Hakikaten kazık lan bu. <laughs> Kazıkları severim. Sizinle arkadaş olmak istiyorum. Kazığa top atsam top kazığa girer mi? Girmedi. Neden girmedi?
Vurma lan. Vurma. Üç. Okuna sıçtım. Vurdu beni, hoplatıyor. Hoplatmaktan hoşlanmıyorum. Yeminle çok değişik bir parkur oyunu lan bu. Üç. <laughs> Tuttu beni. Kafasına sıçtı. Kalemin üstünden gidiyorum zaten. Çok acayip bir şey. Meteor geldi. Amık. Ha, adam durdurdu beni gene. Şu bölümü de bitirdik mi? Heh, kurtuldum. Al lan. İşte bu. Tamam, bu kadar yeter aslında ya. Başlamışken insan oynayası geliyor, biliyor musun? Neyse, yeter bu kadar. Bu videoda da bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenseniz aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz şuraya tıklayarak abone olabilir. Şuradan da başka değişik oyunlara bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>